Nokta TV ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ayşen Baylı. Türkiye'deki kültür sanat rehberiniz olacak olan SanArt programıyla artık ekranlarınızda olacağım. Bu programda sizi çeşitli etkinliklere götüreceğim. Bazen bu etkinlikler üzerine konuşacağız. Bazense bir sanat dalı üzerine konuklarımızla beraber değerlendirmeler yapacağız. Bu programa elektronik müzikle başlamak istiyorum. Zira Türkiye'de yükselen bir elektronik müzik var. Öyle ki siyasiler tarafından da fark edildi ve bu alanda Mansur Yavaş ilk adımı atan kişilerden oldu. Elektronik Müziğin Başkenti etkinliği Türkiye'de çok ses getirdi bu alanda. Tam 11 gün süren bu etkinlikte DJ'ler Ankara'nın çeşitli parklarında setler kurarak müzikseverleri eğlendirdi ve bir siyasi isim DJ'lere olan desteğini de gösterdi. Sevgili Sinan Çelik ve Anıl Can Ünal, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle sizden konuşmak istiyorum. Elektronik müzikle nasıl tanıştınız ve bu yola nasıl başladınız?
Elektronik müzikle tanışmam bir 7-8 yıl öncesine dayanıyor. Gittiğim mekanlarda çalan müziklerden biraz aşinaydım. O şekilde bir kulak aşinalığı olduktan sonra mekanlara DJ performansları, canlı performanslar dinlemeye başladım. O şekilde ilgim iyice pekişti elektronik müziğe.
Sizin?
Aynı şekilde benim de öyle. Bir de hani zaten müzik geçmişim olduğu için sürekli yeni arayışlar içinde olmaya başlamışım. Sonrasında işte gerek internet üzerinden olsun, gerek işte gece kulüpleri olsun, gerek arkadaşlar olsun bu şekilde başladı. Sonrasında büyüyerek devam etti.
Bireysel olarak sahne aldığınızı biliyorum.
Evet.
Fakat daha çok ikili bir şekilde aranıyorsunuz, isteniyorsunuz. Buna değinmek istiyorum biraz. İkili çalışmak çok zor olmuyor mu? Çünkü set çalıyorsunuz, yaptığınız iş tamamen işitsel, tamamen kulak. Bu sanki böyle bir ipte iki kişi yürümekmiş gibi. Yani bunun zorlukları neler ya da hangi noktada başarılısınız da bu kadar ikili aranıyorsunuz? Bunun hakkında biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle Sinan'la biz her şeyden önce arkadaşız. Hani hayata bakış açımız, dünyaya bakış açımız çok benzer. Hani bu konuda üzerine çok konuşmuşuzdur. Artı tarafı müziğe bakış açımız da çok benzer. Hani elektronik müziğe başladığımızda da birbirimizi çok bu konuda pushladık. Hani çok beraber birbirimize yön vermeye çalıştık olabildiğince. Yani genel olarak zorlukları tabii ki oluyor ama işte iletişimimiz çok iyi olduğu için aramızda, birbirimizi de tanıdığımız için, neyi nerede nasıl yapmamız gerektiğini bildiğimiz için hani bir yandan da kolay oluyor ama yani ikili çalmak, ikili çalışmak gerçekten zor olabiliyor. Çünkü iki farklı bakış açısını bir potada eritip bunu dinleyenlere aktarmak, enerjimizi doğru bir şekilde vermek kolay olmayabiliyor.
Evet.
Ama şimdiye kadar hiç sorun yaşamadık diyebilirim. Hani ufak tefek oluyor tabii, o da işin hani nazarı diyebiliriz ama aşılmayacak şeyler olmuyor hiç aramızda.
Çok güzel. Evet.
O şekilde.
İkilinin verdiği enerji de seyirciye farklı oluyor
Evet.
Evet.
açıkçası. Peki şunu değinmek istiyorum. Elektronik müziğin Türkiye'de sizce dönüm noktası ne oldu? Yani adını ne zaman duyurmaya başladı?
Şöyle belirgin bir tarih açıkçası ben söyleyemem. Şöyle dünya genelinde de Avrupa'da, Türkiye'de belirli güzel etkinlikler, çok büyük sahneler, çok büyük ses sistemleri, ışık ve çok büyük DJ'lerle eş orantılı etkinlikler düzenlenmeye çalışmaya başlandı. Sosyal medyanın etkisiyle global olarak her yerde aynı şekilde yükselişe geçtiğini düşünüyorum. Belirgin bir tarih veremem açıkçası.
Evet, Türkiye'de hala daha
Evet,
Evet.
yükselişte.
yükselişte devam ediyor.
Yani şey çok vardı hani buna dair çok geçmişte yapılan çalışmalar var 90'ların ortasında Türkiye'ye dair ama çok küçük ve vakur kalmış şeylerdi hani.
Evet.
O dönem için yani dönüm noktası belli tarih Sinan'ın dediği gibi vermek zor ama işte sosyal medya, internetin yaygınlaşması bunlar çok etkili oldu diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Şuna değinmek istiyorum bir de. Türkiye'deki elektronik müzik, dünyadaki elektronik müzik statüsüne göre sizce hangi noktada, neredeyiz? Yani hala daha belli bir kesim dinliyor. Evet, yükselişte ama atıyorum bir rap müzik kadar patlamadı ya da sokaktaki dayı dinlemiyor mesela ama rap müziği onların da dinlediğini görüyoruz.
Evet.
Sizce neler değişmeli bu alanda? Hangi konularda biz dünyadaki elektronik müzikten geriyiz? Ne yapılması lazım?
Bu biraz aslında kültürel bir mesele gibi görüyorum. Almanya'da, Berlin'de elektronik müzik, tekno müzik ya da Detroit'te bunların geçmişten gelen bir kültürsel bir bağlamları olduğu için Türkiye açısından oraları, o coğrafyayı yakalamak biraz
Evet.
Evet, doğru.
açıkçası zor. Çünkü kültürel bir bakış açısı ve beslenme söz konusu. Ama Türkiye'de de çok iyi bu anlamda güzel müzisyenler, DJ'ler var ve her geçen günde dinleyici sayısı giderek artıyor.
Evet. Yani Türkiye'de çok yetenekli DJ'ler, prodüktörler var ama işte sistemsel olarak, bakış açısı olarak bunun yükselmesi, bundan para kazanmak, profesyonel olarak yapmak zor. O yüzden belli oranda hobi kaldığı için hobi kaldığı zaman gelişemeyebiliyor. Hani yani bunun öndeki engellerden biri de bu. Ama yani o konuda şöyle söyleyebiliriz. Hani dünya genelinde de çok fazla pazar payı olmaya başladı. Elektronik müziğin etkinliklerin çok fazla olmaya başladı.
Evet.
Türkiye'de de belki milyar liralar dönüyordur. Çünkü bütün yıl boyunca hani belirgin büyük şehirlerde çok önemli sanatçılar geliyor. Bunlar ağırlanıyor. Yani yeri geliyor 2000 kişilik, 3000 kişilik etkinlikler yapıyor. Bunları bilet kesiliyor. Bunun bir geri dönüşü oluyor.
Evet.
Ama hala belli oranda emekleme aşamasında olduğunu düşünüyorum. Hem müzikal anlamda hem organizasyon anlamında.
Ama iyi yolda olduğunu söyleyebilirim.
Bazı etkinlikler aynı isim altında Avrupa'da yapılıyor ve Türkiye ayağı da oluyor. Bu açıdan güzel etkinlikler. Yani Türkiye aslında Türkiye dışındaki müzik sektörünün de bakış açısı olarak güzel bir alan olarak görüyor. Çok güzel DJ'ler getiriliyor, çok güzel festivaller yapılıyor. Bu açıdan Türkiye'de azımsanamayacak bir potansiyeli var bu konuda.
Evet. Özellikle Ankara'da çok oluyor.
Evet.
Ankara'da elektronik müziğin başkenti
Hı hı.
Evet.
gerçekten doğru bir kavram.
Evet.
Başkenti demişken de bu etkinliğe değinmek istiyorum biraz. Çünkü bir siyasinin bunu düzenleyip uygulamaya koyması çok çok önemli. 11 gün sürdü,
Hı hı.
Kesinlikle.
tam bir festival tadında geçti.
Evet.
Öncelikle etkinlik hakkında kısa bir değerlendirmenizi rica edeyim. Nasıl geçti etkinlik sizin için?
Bizim öznelimizde güzeldi çok. Çubuk bir rekreasyon alanında yaptık.
Evet. Güzel, farklı bir lokasyonda
Evet.
Evet.
çalmış olduk. Hani hiç denk gelemeyecek bir şekilde her zaman olmayacak bir etkinlik olduğu için güzeldi, hoştu.
Evet. Atmosfer olarak çok iyiydi. Çaldığımız yer çok iyiydi. Dikitler vardı. Arka tarafta kocaman bir barajın yükseltisi vardı.
Evet.
Bizim için eğlenceliydi. Orada da çok bizimle ilgilenildiler.
Evet.
Yani teşekkür ederiz. Bizle de ilgilendiler o konuda. Yardımcı oldular birçok konuda.
E,
Peki bir siyasinin elektronik müziği desteklemesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bu zamana kadar siyasilerin biliyoruz ki hep Türk halk müziği, Türk
hı hı.
Evet.
pop müziği, Türk sanat müziği düzenledikleri konserler hep bu alanlarda oldu.
Bir de evet.
Şu anda elektronik müziği genç bir kesim dinliyor.
Hı hı.
Bu alanda buraya inebilmesi Mansur Yavaş'ın, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sizde ne uyandırıyor? Ve son olarak bu etkinlik sizce Türkiye'de bir şeyleri değiştirir mi? Yani tekno müzik, elektronik müzik özür dilerim.
Hı hı.
Türkiye'de var dedirtir mi bu etkinlik?
Şöyle bir siyasinin belediye başkanının öncelikle böyle bir elektronik müziğe ilgi göstermesi ya da böyle bir şans vermesi vizyonuyla alakalı yenilikçi bir vizyon olduğunu göstermiş oluyor.
Evet.
Siz de bahsettiğiniz gibi bizim alışık olduğumuz Türk halk müzikleridir ya da pop sanatçıları gibi düzenlemeler yapılır hep belediye etkinliklerinde, festivallerde vesaire. Bu şekilde etkinlikler görüyorduk. Bizim açımızdan iyi bir şey çünkü tanınırlığı ve daha geniş kitlelere ulaşma şansı doğuyor.
Bir yandan da bizim için iyi anlamda şaşırtıcı oldu. Böyle bir şey beklemiyorduk.
Evet.
Evet.
Hani elektronik müziğin başkentini gerçekten hak ediyor bu söylem.
Hı hı.
Öne plana çıkan hani bundan sonra yapılacak belediyeler yapsa da bunun gibi olmayacak. Yani yapılan belediye, yani belediye etkinlikleri atıyorum başka illerin belediyeleri yaptığı zaman bununki kadar ses getirip bu kadar şaşırtmayacak insanları.
Evet.
Neye dayanarak diyorsunuz bunu?
Birincisi hiç ortada yokken çıktı.
Evet.
Hiç bizim de beklentimiz yoktu bu konuda. Çünkü yani dediğiniz gibi siyasilerden hani bu konuda Bir görüş ya da bir bakış açısı da beklemiyorduk biz.
Hı hı.
Ortaya
Evet.
Ama burada şey de bunu düzenleyen Rave Ankara ekibi vardı.
çıkmış olması sevindirdi.
Onların da çok büyük bir çabası ve öncülüğüyle olmuştu. Keza bu etkinlikten önce yine Büyükşehir Belediyesi ile ilgili yine projeleri olmuştu geçtiğimiz aylarda. Yine şehrin farklı noktalarında bu sefer canlı yayın değil de bir, bir buçuk saatlik setler yapılmıştı. Burada Rave Ankara ekibinin de iyi bir çabası sonucu bu düzlemde buluşturuldu.
Evet.
Evet, Rave Ankara o konuda şeydi, Ankara'nın başkentin, capital'ın güzelliklerini göstermek amaçlı başladılar bu yola.
Yani evet,
Sonrasında buraya evrildi. Bizim için de harika oldu tabii ki.
Evet, Rave Ankara'ya da
evet.
Evet,
buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Hı hı,
Bizleri sevindirdiler çünkü başkentimize böyle bir güzel etkinlik sundukları için Mansur Yavaş'a da çok teşekkür ediyoruz.
evet.
Özellikle bu korona dönemi sonrası hepimize çok çok iyi geldi.
Hı hı.
kesinlikle.
Keza kendi Instagram'ımda bile arkadaşlarımın bu şekilde paylaşım yaptıklarını hep gördüm yani.
Evet. O kadar güzeldi ki şeydi yani başka şehirde olan arkadaşlarımız onların belediyelerini etiketleyip bize de yapın ne olur falan filan
<laughs>
<laughs> Diğer belediyeleri destek
diyenler çok oluyordu. Evet.
Ya
Bayağı kıskanıldı yani.
yaptılar.
şey bir yorum canlı yayında sanırım atılmış. Birisi <laughs> şey yazmış, vergilerim ilk defa eğleniyor diye.
Aynen. <laughs> Aynen vergilerim ilk defa işe yaradı eğleniyorum diye.
<laughs> Evet. <laughs> Güzel.
Evet, burada Ankara Büyükşehir Belediyesi farkını
Evet.
Kesinlikle.
koymuş diyebiliriz
Zaten
Kesinlikle öyle.
kesinlikle.
etkinliklerde bizim çaldığımız biraz daha şehir dışına doğru olduğu için ulaşım sıkıntı olabiliyordu ama şehir içinde yapılan etkinlikler çok kalabalıktı ve çok evet.
Evet. Çok kalabalık ve talep gördü gerçekten.
Bu noktada bir sorum olacaktı. Etkinlikte eleştirilen bir kısım oldu. Etkinlik saatleri, bundan dolayı bazen
Evet.
Evet.
yoğunluk, beklenilen yoğunluk olmadığı yönünde bazı eleştiriler oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu şöyle olabilir. Bunu ben tamamen teknik açısından değerlendiriyorum. Çünkü bir canlı yayın çekimi var, dış çekim, onun hesaplamaları daha farklı olmak zorunda
Gün ışığını yakalamak gerekiyor.
Doğru, evet.
kalmış olabilir. O saatler seçilmek zorunda kalındığı için olmuş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gece olsa karanlık olacak, iyi bir canlı yayın, hani etkinliğe katılamayacak, izlemek isteyen izleyiciler için belki biraz sıkıntılı olabilir.
Evet, görsellik açısından haklısınız.
Hı hı, görsel açıdan.
Hafta sonu yapılsa bu sefer de çok uzayabilirdi. Yani 11-10 gün, yani 5-6 hafta.
Evet.
Gerçi o da güzel olurdu. İleride belki öyle yaparlar ama böyle kesintisiz olması bir de şey açısından çok iyi.
Çünkü hı, evet,
Hep gündemde kaldı. O açıdan da çok iyi oldu.
evet,
Evet, evet, hep gündemde kaldı.
Ses getirmesi açısından.
evet.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Her güne ayrı bir macera gibiydi yani.
Elektronik müzikle ilgili devam etmek istiyorum. Türkiye'de beğendiğiniz isimler var mı bu alanda?
Türkiye'de çok var beğendiğimiz.
Örnek verebilir misiniz biraz?
Ferhat Albayrak var İstanbul'dan. O köklü bir DJ ve prodüktör aynı zamanda. Çok güzel işler yapıyor. Kendi bireysel sanatının dışında çok güzel yurt dışından yabancı DJ'ler misafir ediyor, getiriyor. Ankara'ya olsun, İstanbul'a olsun.
Ferhat Albayrak'ı beğeniyorum ben.
Aynen. İleri götürüyor. Bir de bunun için çok profesyonel bir şekilde de yapıyor.
Evet.
Hani çok Carl Coxman var mesela.
Hı hı.
Türkiye'ye onu getirdi çok yakın bir dönemde. O çok iyiydi. Hani onun dışında örnek verebileceğimiz bize DJ'liği öğreten hocamız, bizim mentorumuz diyebileceğimiz Uğur Kırbağ var. Onu söyleyebiliriz.
Evet.
O bizi çok doğru bir şekilde yönlendirdi. Buraya gelmemizde çok katkısı olmuştur.
Yani Ankara'daki bizden önceki tüm DJ'ler aslında bize çok destek oldular.
Evet. Evet.
Biz DJ'le başlayacağımızı söylediğimiz zaman biz 2018'in sonlarında başladık. Aslında yeni sayılabilecek bir düzeydeyiz.
Evet, 2019 başları.
Ankara'daki tüm lokal DJ'leri çok beğeniyoruz ve çok sevdiğimiz insanlar.
Evet, daha öncesinde yani biz başlamadan önce de onları zaten dinleyerek sevdik.
Hı hı.
Çok saygı duyduk yaptıkları işe. Bizim için de çok şeydi, farklı bir bakış açısı sundular bize. Gidip hem eğleniyoruz hem bir yandan çok güzel soyut bir müzikti bizim için.
Hı hı.
Hani onun dışında Savrun Brothers mesela, onları çok beğeniriz. Onlar bize çok yardımcı olmuştur. Hani Türkiye'de onun dışında çok başarılı işlere imza atanlar var. Sezer Uysal var, Mehmet Özbek var, Ankara'dan çok iyi Murat Uğurlu var gibi çok yetenekli insanlar var. Sadece bunun ortaya çıkması için Türkiye'de ekstra özel koşullar gerekiyor. Türkiye'de normalde çok yetenekli insanlar var. Müzik konusunda da birçok alanda da.
Evet, haklısınız.
Hani ortaya çıkması gerekiyor o konuda. Bu şekilde.
Destek verilmesi lazım daha fazla.
Kesinlikle.
Evet,
Maddi manevi özellikle de
Evet.
kesinlikle öyle.
bu şartlarda. Umarım olur en kısa
Umarım.
Umarım.
zamanda. Peki kariyerinizle ilgili en büyük hedefiniz nedir? Varmak istediğiniz nokta.
Benim şöyle, biz aynı zamanda kendi parçalarımızı da üretiyoruz. Dünyada çok güzel plak şirketleri var. Böyle sevdiğimiz birkaç tane plak şirketlerinden parçalar çıkartıp sevdiğimiz dünyaca ünlü DJ'lerle ortak çalışmalar yapmak ve tabii ki de yani yurt dışında sahne almak, büyük
Evet.
Evet.
festivallerde sahne almak en büyük hedeflerimiz.
Burning Man bu konuda başı çekiyor
Evet.
<laughs>
diye.
Türkiye için o dünyada, Avrupa'da, Amerika'da çok güzel
Olabilir. <laughs>
Evet.
etkinlikler var. Onlara git.
Hı hı.
Onlar da hani Sinan'ın dediklerine ek olarak orada çalmayı, hani onlarla böyle aynı stage'de yer almayı çok isteriz.
Evet.
Bu bizim için çok top nokta olur. Onun, evet.
Umarım bir gün olur, olacağına
<laughs> Umarız.
Umarım.
inanıyoruz. Peki başarılı DJ'ler olarak bu yola yeni başlamış olan arkadaşlara ya da başlayacak insanlara neler önerirsiniz, neler tavsiye edersiniz?
Temelde başlayacaklarsa bu müziği kendisini hayatlarının içine almaları gerekiyor.
Evet.
En temelde bunu önerebilirim. Farklı müzik tarzlarını dinleyip, deneyip hani hangisine yatkın olduklarını belirleyip buna göre devam etmeleri önemli. Çünkü çok yani tür karmaşası yaşayıp karar veremeyip ne çalacağını bilmeyenler var. Bir de işin şey tarafını önerebilirim. Teknik taraflarını öğrensinler olabildiğince.
Evet.
İşin teknik tarafı önemli çünkü.
Sadece yaptım olduya değil de gerçekten çaba sarf etsinler, vakit harcasınlar ve çok fazla performans dinlemeleri gerekir. Kulakları açısından, set kompozisyonları açısından biraz gerçekten üstüne düşüp yatırım yapması gerekiyor.
Evet. Gerekiyor, evet.
Yani bir de ekstra yatırım yapmaları gerekiyor, yılmamaları gerekiyor. Çünkü Türkiye'de yani bununla sivrilmeniz için çok şey gerekiyor.
Evet.
Tek bir parametre yetmiyor. Birçok şeyle mücadele etmeniz gerekiyor. Hani Avrupa'daki, Amerika'daki kadar kolay değil. Orada belli oranda sizin yeteneğinizi görüyorlarsa zaten pushluyorlar direkt. Direkt sizi ileri itiyorlar. İşte menajerlik şirketleri sizinle anlaşmalar imzalıyor. Daha kolay fırsat bulabiliyorsunuz ama Türkiye için biraz daha çabalamak gerekiyor.
Evet.
Pes etmesinler yani, onu söyleyebilirim.
<laughs> Pes etmeyin diyelim.
Evet, çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Sinan Çelik ve Anıl Can Ünal bizlerle birlikteydi. Elektronik Müziğin Başkenti adlı etkinliği konuştuk ve elektronik müziği konuştuk Türkiye'de. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.